Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, kapı ziyaretlerimiz, stand ziyaretlerimiz sonuna kadar devam ediyor. Çok ilginç fuarda kapılar görüyoruz ama şu anki gördüğümüz kapı gerçekten harika bir kapı. Ee, solumuza bakıyoruz fil, sağımıza bakıyoruz kartal. Tamamen el işçiliğiyle çok güzel bir şekilde kapılar yapılmış. Ma, e, Mazioğlu, Mazıoğlu e, orman ürünlerinin standındayız.
Mazı.
Efendim e, sizi ve firmanızı kısaca tanıyabilir miyiz? Kusura bakmayın, ben kapıları görünce biraz heyecanlandım.
Evet. Ee, biz elli yedi yıllık bir firmayız Denizli'de. Kereste üzerine e, çalışmalar yapıyoruz. İşte kapılara başladık e, son olarak. E, özel dizayn, keyif alacağımız işler yapıyoruz ağırlıklı özel tasarımlar. E, işte zaten standtan da belli oluyor az çok neler yaptığımız.
Evet, e, şu anda biz e, fuarı geziyoruz ve gerçekten çok ilginç kapılar şu anda e, görüyoruz. Bu tip kabartma, bu tip doğal kapıları yapma fikri sizde nereden oluştu efendim? Talep mi geldi ya da?
E, yok, kendi fikirlerimiz. Yani şimdi zaten ahşap e, kendi içimizde, bünyemizde olan e, ürettiğimiz mamuller. Ya bunlarla dekoratif ürünler e, dedik yani yapalım. E, Bunlar artık hani biliniyor, internet var. Her şeyi öğrenebiliyoruz daha hızlı bir şekilde. E, tabii biraz da gönül işi bunlar. Yani içimizde böyle şeyler var, zevkli işler e, yapmak var. Ve onlar olunca böyle güzel şeyler çıkıyor zaten.
Yaptığımız işten keyif alıyoruz diyorsunuz yani.
Keyif, kesinlikle yani keyif almak için yapıyoruz zaten. E,
Peki e, e, talep nasıl? Bu ürünler e, insanlar tarafından nasıl karşılanıyor? Beğeniyorlar mı? Ne düşünüyorlar? E, ne gibi olumlu olumsuz tepkiler var?
Valla şimdi biz e, zaten insanların hayalleri, kafalarından geçenler, onların da yani nelerden zevk alıyorlarsa artık e, model olarak neleri seviyorlarsa e, onlar üzerine çalışıyoruz. Biz kişiye özel. Yani bizden istediklerini, hayallerini anlatıyorlar. Biz onlara e, bu şekilde kapılara döküyoruz. Yani.
Yani gerçekten e, burada e, bir fil e, çok harika olmuş.
Evet.
Tamamen ahşap, doğal bir görüntü. E, ilk kapı.
Bu ilk kapımız. İlk kapımız bu.
Evet.
Fuar için ikinci kez tekrar yaptık. E, ikinci bununla başladı macera.
Em
Macera filli kapıyla başladı yani bizim.
Maceranın ilk adımı fille oldu diyorsun.
Evet.
Peki e, eminim önünde durup resim çekindirenler vardır benim gibi.
Çok fazla. Çok fazla. Yani bunlar hepsi bir arka plan zaten yani bakıldığında önünde durmak da farklı.
Değil mi?
<laughs> Tabii ki.
Peki tamamen ahşap üzerine değil mi sizin e, çalışmalarınız?
Ahşap, doğal ahşap üzerine. Yani biz doğal e, doğal materyallerden şey yapıyoruz yani.
Doğal ahşap.
Onlardan yanayız. Hani yapay hiçbir şey kullanmıyoruz.
Hı. Peki e, hayvan figürlerinin olması, mesela bu tarafa da döndüğümüz zaman kartal var.
Hı hı. Evet.
Hayvan figürlerinin olması e, özel bir anlam taşıyor mu?
Ya da istek üzerine.
Ya şimdi kapı bir anlamda şeydir, hani güvenliktir, güçtür yani. O evin gücünü gösterir.
Evet.
Kartal e, havadaki e, gücü bence simgeliyor. En güçlü hayvanlardan biri.
Evet.
E, filli kapı da zaten Afrika'nın en güçlü hayvanları var. Yani işte güvenliği tam olarak sağladık yani böyle.
Çok güzel, çok beğendik. Peki Mazıoğlu olarak e, fuarlara katılıyor musunuz? Ne tür fuarlarda da bulunuyorsunuz efendim?
Burası ilk fuarımız bizim.
Öyle mi?
İlk fuarımız, işte ilk kapılarımızda ilk fuarımız burası. İnşallah bundan sonra e, devamlı fuarlarda olacağız.
Peki e, ikinci günündeyiz fuarın. E, iki günlük bir değerlendirme yapacak olursanız e, katılımcı, ziyaretçi, ilgi alaka konusunda e, neler söylemek istersiniz?
Ama biz hani e, buraya sadece yaptıklarımızı göstermek için geldik. Hani e, biraz keyif alalım, işte oturalım, kaplarımızı gösterelim. Hani bir iddiamız yok. Ama şu iki gündür şeyimiz, e, tepkilerimiz çok güzel. Yani o e, bizi daha mutlu etti tabii.
Peki şöyle diyebilir miyiz? Siz hayal edin, biz yapalım mı diyorsunuz?
Tabii bizim genel sloganımız o. Siz hayal edin, biz yapalım. Biz ha- hazır üzerinden gitmiyoruz yani. Tamamen düşünceleri gerçeğe dö- e, döküyoruz. Gerçek şeylere, kapılara dönüştürüyoruz.
Gerçekten e, çok beğendim ben de. Çok farklı kapılara şahit oldum. Başarılarınızın devamını diliyorum Serdar Bey. Çok sağ olun. E, bundan sonraki fuarlarda görüşmek üzere.
İnşallah görüşmek üzere.
Çok sağ olun.